Deprem oldu, yer yerinden sallandı.
Abi deprem oldu, yine aşağıya.
Niye inmiyorsun aşağı? Çok şiddetli oldu ha. Ay köpeklere bak.
Bura yıkıldı galiba. Her yer duman içinde, yıkıldı yine her yer.
Evini yenileyecek. Kesin bizimki de gitti ha.
Bizimki daha da çat.
Evet. Şimdi iki bina daha yıkıldı. Onların tozu şu anda da yükseliyor. Eski öğrenci yurdun o civarı. Yine yıkılan bina. Ve diğer biraz önceki artçıdan dolayı yıkılan binaların tozu da daha bitmiş değil.